Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Benim Ebubekir, bu videomda sizlere Microsoft'un Windows on ve Windows on bire getirmiş olduğu Copilot uygulaması nedir ve nasıl kullanılır sizlere onu göstereceğim. Dostlarım, Copilot dediğimiz bu uygulama Microsoft'un geliştirmiş olduğu yapay zeka uygulaması. Hatırlarsanız Microsoft'un Bing üzerinden girdiğimiz zaman DALL-E üç üzerinden görseller geliştirebileceğimiz bir yapay zeka vardı. Bu yapay zeka da Microsoft'un artık G P dört destekli olan bir yapay zekası ve en gelişmiş yapay zeka. Bu yapay zeka sayesinde istediğinizi yapabiliyorsunuz. Sizlere iyi sonuçlar veriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Windows on birde normalde bunun desteği yok. Şu anda ben kullanıyorum. Neden Windows on peki söyledim onu söyleyeyim sizlere. Update'te Windows on bir destekleyen bilgisayarlara Microsoft Copilot uygulaması Windows on sürümlerinde de sunuluyor. Yani şu anda benim bilgisayarım, kullanmış olduğum bilgisayarımda Update'ten Windows on bir gelmediği için ben şu anda Microsoft Copilot uygulamasını bilgisayarımda görev çubuğu üzerinde göremiyorum. Güncelleme de gelmediği için kullanamıyorum. Şu şekilde internet sitesi üzerinden ve hatta Microsoft Edge üzerinden bunu kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin hızlı bir şekilde geçelim. Zaten hatırlarsanız böyle bir video yapmıştık arkadaşlar. G P dört destekli Microsoft'un yapay zekası adlı bir video. Şuraya bir yere kartlara bırakırım, oradan ulaşarak izleyebilirsiniz. Şimdi bakın, Microsoft Edge'ye girdim. Burada sağ tarafta en üstte kapatma butonunun alt tarafında Microsoft'un Copilot yapay zekasının simgesini görüyorsunuz. Bakın buraya tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz üzere buradan istediğiniz gibi Copilot'u kullanabiliyorsunuz. Ve ayrıca Windows on ve Windows on birde de hani söylediğim gibi az önce güncellemelerden vesaire görev çubuğu üzerinde siz Copilot'u görebiliyorsunuz. Onu kapatmak için de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın görev çubuğuna sağ tıklıyorsunuz. Burada hani Cortana düğmesini göster butonu var ya. Aynı şekilde Copilot düğmesini göster butonu var. Ona tıkladığınız zaman Copilot düğmesini açar veya tekrardan tıkladığınız zaman Copilot simgesini de kaldırır dostlarım. Windows onda bildirim panelinin yan tarafında ve Windows on birde de ortada olduğu için siz onu sol tarafa da alabiliyorsunuz. Ortada arama çubuğunun yan tarafında oluyor dostlarım. Evet, şimdi Copilot'un sitesine bir gidelim isterseniz. Evet, Copilot'un sitesine bu şekilde geldim arkadaşlar. Ben zaten bunun kullanımını sizlere anlatmıştım. Şu şekilde kısa bir özet geçeceğim sizlere. Bakın burada daha yaratıcı butonu var. Şimdi bu G P dört destekli olduğu için arkadaşlar istediğinizi burada yaptırabiliyorsunuz. Daha dengeli orta seviye anlatıyor. Daha duyarlı da en alt seviyede anlatıyor. Yani en gelişmişi daha yaratıcı ve G P dört destekli olan yapay zekası. Buradan arkadaşlar istediğinizi yaptırabilirsiniz. Görsellerinizi karikatüre çevirtebilirsiniz. Ben şimdi size bunu baştan aşağı anlatmayacağım. Sadece şunu söyleyeyim. Copilot Microsoft'un geliştirmiş olduğu bir yapay zeka dostlarım. Buradan siz oturumunuzu açıyorsunuz. Oturumunuzu açtıktan sonra aynı şekilde burada hani ben şu an Google Chrome üzerinden girdim ama Microsoft Edge'den girdiğim zaman ise bakın sağ taraftaki panelin aynısı Windows on ve Windows on birde de açılıyor. Oturum açmadan hiçbir şekilde size görsel oluşturmak isterseniz görsellerinizi sunmuyor. Görsellerinizi oluşturabilmeniz için Microsoft hesabınızın oturumunu açıyorsunuz. Burada zaten Edge'den giriş yaptığınız zaman Google ile oturumunuzu açtığınız zaman Copilot burada otomatik olarak algılıyor ve ona göre istediğinizi size sunuyor dostlarım. Copilot sadece Microsoft'un getirmiş olduğu bir yapay zeka. Hatta bu Excel'e bile geldi. İsterseniz onu yakın bir zamanda da videosunu çekebilirim. Bu yapay zeka bizim işimizi gerçekten kolaylaştıracak bir yapay zeka. Microsoft'un şu anda hangi uygulamasını kullanırsanız kullanın çoğu şeyine bu Copilot yapay zekasını eklemiş dostlarım. Onu da söylemiş olayım. Dediğim gibi kaldırmak isterseniz, hoşunuza gitmiyorsa burada gelir Windows on ve Windows on birde aynı şekilde görev çubuğuna sağ tıklarsınız.
Buradan Cortana düğmesini göster butonu bende var. Sizde de Copilot düğmesini göster butonu işte tikliyse bir kere tıklayıp kaldırabilirsiniz dostlarım. Yalnız şunu söyleyeyim, kullanmanızı tavsiye ederim. Çok hoş bir yapay zeka. Yani eliniz ayağınız olur. Çünkü önemli bir araştırma yapacaksınız diyelim. Direkt oradan yapay zekaya tıklayıp buradan istediğinizi sorabilirsiniz dostlarım. Yani bu sizin eliniz ayağınız bir nevi de olsa söylemiş olayım. Hoşunuza gitmeyebilir. Gitmese de gösterdiğim yöntemle kaldırabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirimler açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana oradan olacak sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.